Genç bir adamın içinde intikam ateşiyle yanıp tutuştuğu bir gecede eski çocukluk aşkıyla karşılaşır. Bu karşılaşma, kalbinde yer eden kızın babasının katili olduğunu öğrenmesiyle karmaşık bir hal alır. Başlangıçta intikamını almaya kararlı olan genç, zamanla aşkın büyülü etkisinde kalır, kalbi ikiye bölünmüştür. Bir yanda içindeki kızgınlık, diğer yanda ise geçmişin tatlı anıları, kızın varlığı, genç adamın yaşamına yeniden umut getirirken, kızı başka biriyle evlendirmeye çalışan bir anne yüzünden aşkları tehlikeye girer. Genç adam gece yarısı kızın evine yanaşır ve kızla konuşmak ister. Ancak onu kurtarmak için cesurca bir karar verir ve kızını başka birine vermektense kaçırmayı göze alır. Karanlık sokaklarda umutsuzca koşarken peşindekilerle büyük bir çatışma çıkar. Bu çatışma sırasında kızın annesi ve onu zorlayan kişiler hayatını kaybeder. Genç adamın intikam arzusu, sevdiği kadını koruma dürtüsüyle yer değiştirir. Kızın gözlerindeki sevgi ve korku, genç adamın kalbindeki intikam isteğini dindirir. Yeniden bir geleceğe dair umut aşılanır. Kız, onun bu fedakarlığını ve cesaretini görür ve ona daha da bağlanır. Kaosun ardından genç adam ve kızı hızlıca bir çözüm bulmaya karar verirler. Aşklarının bir an önce resmiyet kazanması için yıldırım nikahı kıyarlar. Bu ani evlilik, bütün geçmiş acılarına rağmen yeni bir başlangıcın ve birlikte geçirecekleri bir hayatın müjdecisi olur. Genç adam, intikamdan vazgeçip sevdiği kadını seçmiştir. Yıldırım nikahı sonrası çift, hayatlarının geri kalanını birlikte planlamaya başlar. Geçmişin gölgeleri üzerlerinde dolaşsa da, birbirlerine olan inançları ve bağlılıkları bu karanlık bulutları dağıtmaya yeter. Artık önlerinde aydınlık bir yol vardır. Ellerinde sımsıkı tutarak. Bu hikaye, intikamın ağırlığına rağmen sevgi ve bağlılığın her şeyin üstesinden gelebileceğini gösterir.